Radi Kayuf, İsrailli eski bir asker. Yıllarca tekerlekli sandalyeye mahkumdu ta ki onu ayağa kaldıran bu buluşla tanışana dek.
They can do it very well. Uh, so as you can see here, we have the exoskeleton. This is the
beş senedir kendi başına oturup kalkabiliyor, yürüyebiliyor ve hatta merdiven çıkabiliyor. Yürüme engellilerin ayağa kalkabiliyor olması önemli. Böylece sindirim sistemi daha iyi çalışıyor ve kemik erimesi sorunları aşılabiliyor. İsrailli bir firmanın ürettiği bu insansı robotun en önemli özelliği kendi başına değil, kullanan kişinin komutlarıyla harekete geçmesi. Firmanın operasyon direktörü Oren Tamari, bu özelliğin sistemin güvenliği açısından önemli bir unsur olduğunun altını çiziyor.
and current
Kişiye özel tasarlanan sistem toplam yirmi kilo ağırlığında. Firma yetkilileri şimdi bu yükü hafifletecek yeni teknolojiler geliştirmeyi hedefliyor.
the brain, the brain of the system.
Cihaz henüz Türkiye'de doğrudan kullanıcıya satılmıyor. Birkaç hastanede deneme aşamasında. Ancak Türk firmaları da cihazla yakından ilgileniyor. İnsansı robotun üreticisi İsrailli firmanın yetkilileri Türk şirketlerle görüşmelerin devam ettiğini söylüyor.